YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz sizlerle birlikte? Bu ne ya? <laughs> Bugün sizlerle birlikte e, Crypto Mining Simulator'un ikinci bölümünde merhaba diyorum. İki bölüm sürecek mi bilmiyorum ama çok uzun bir e, oyun olabilir bilmiyorum. Yani Am Among the Sleep gibi birazcık uzun olabilir mi bilmiyorum. Ama yani güzel bir oyun. Sevdim. E, e, sevdim. Bu ikinci bölümde çekeyim dedim. Çünkü e, favori oyunum oldu. Çünkü şu ekran kartlarının detaylarına kadar yapmaları. İkincisi anakartların, kasaların her şeyin fanını dönmesi beni gerçekten aşık etti oyuna. Çok güzel. Ee, hem şey olarak lisanslı ekran kartları olarak hem de çok güzel bir oyun oldu benim için. Bu arada şu şeyler neymiş? Ben şuradan bir settings'e giriyorum. Mouse mouse onunla otuz üç yapıyorum. Çok hızlı dönüyor yoksa. Şöyle kırk otuz dört güzel, tamam. Ee, grafik ayarı buradaymış. Biraz silmiş halinden gördüm. Grafik ayarı buradaymış. Şöyle düşürüyorsunuz, arttırıyorsunuz. Neyse, ee, Load Game anandan devam <laughs> ediyoruz. <laughs> Neyse. Hala videoma like atmadım. Götürürüz. <laughs> Neyse. <laughs> Evet gençler, e, like atmayı, abone olmayı unutmayın gençler. Abone olmayı unutmayın. E, böyle videolar daha fazlası gelmesi, yani böyle saçma, yani saçma dediğim güzel oyunların daha devamını gel istiyorsanız like atın ya da be istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. O oyunu bulup araştırıp güzel bir oyunsa çekeceğim. Güzel değilse de artık çekmem. Bu kadar sallanmaya başladı. Masayı titretiyor ya. Neyse, evet. En son burada lan zil çaldı, iki dakika bekleyin. Böyle bekleyin siz. Siz kasaya doğru bakın. Senin gibi kahramanım ben ya.
<laughs> Evet. E, babamız geldi. İki bakmak zorunda kaldık ama bakmamız da lazımdı. Yeter artık bak. Fanı camı takmıyorum. İçi fırın gibi oluyor. Sonra da oyundan kasıyor. İstemiyorum camı takmayı. Camı takmak istiyorum çünkü bu kablolara zarar veriyor. Çize çize kabloları. Şuraya koyayım ben laptopu ya. Heh. yirmi Şahin abimiz ve e, yabancı oyuncu abimize de buradan selamlar. O da onlar da çekmiş. Azat abimize de buradan selamlar. Azat abimize. Eee gene çökmeler yaşanmaz umarım. F P S düşmeleri evet Stream O B S yüzünden yaşanıyor. Neyse evet gördüğünüz gibi şu kasadan almayı düşünüyorum. dokuz yüz doksan dokuzmuş, bayağı pahalı. Düşünüyorum da nasıl para kasıldığını gördüm. Bu ekran kartların üstünde ee, şey iki yüz elli U S B yani iki yüz elli dolar kazandırıyormuş bize. Şuradaki donu çek anasını satayım ya. <laughs> Eee R X dört yüz yetmiş sekiz gigabayt. Bu da dört gigabayt yazıyor. Neyse. Eee iki yüz elli U S B kazandırıyormuş. C P U R X dört yüz seksen sekiz gigabaytlık eee üç yüz elli beş U S D yaz kazandırıyor. Benim aldığım beş yüz yetmiş kaç dolar? dört yüz doksan dokuz dolar. Nasıl kazanacağım bilmiyorum şu anlık. Ama araştırırım ben bir ara. Gerçi burada R T X dört bin doksan Ti. Ee, bunu alırsam üstünde paralar mı yazıyor bunların? Nasıl kazandıracaklar bellidir abicim. yüz elli watt, iki yüz watt, üç yüz watt. Wattlarına göre kazanıyor olabiliriz bu arada. Yani e, nasıl wattları varsa öyle kazanıyoruzdur. Mesela üç bin yüz wattlık Intel Core üç kasamız çalışıyor. Gene bir girelim. Şu e, şeyi nasıl yapacağım bilmiyorum. Açılmıyor bilgisayar bildiğin. Keşke açılsaydı da bir G T A ataydık ya. <laughs> Aa. Onun içinde G T A oynamayı çok istedim. Olmadı. P C Building Simulator indirirsem çekerim artık. Arkadan V diye sesler geliyor. Fan sesleri galiba. Ee, ne? Road Rig. C T L V yap.
Ya da alt, alt, yok lan, oyunu alt F dört çekeriz şimdi. Altla F dördü arasına bas. Sonra ne oldu gör bak. Abi bak, bu kasayı şöyle koy. Çalışsın bu kasa. Kasamız çalışsın şöyle. Güzel duruyor bak bak. E, bu arada ofisi böyle düzenleyebiliyoruz. E, ofisi düzenleyelim. Paramız azıcık var. Bu beş yüz dolar, dokuz yüz dolar bayağı pahalı ama ya. Duvarlarımız bayağı pahalıya çıkıyor. üç yüz dolarlık bu var. Daha da güzelleri var da yapamıyoruz maalesef. Paramız yok. Para kazan, bak bak para kazanmışız. üç yüz yetmiş üç dolarımız olmuş. Ee, buradan ee, kasa alalım. Ya da olmazsa şundan bir şey alacağım. Şuradan bir şey alacağım. Şunu alacağım. Buraya bir sürü ekran kartı, ekran kartı takabiliyorsunuz. Tabi iki yüz dolar alamıyoruz, paramız yok. Şöyle. Evet. E, bu da canım kasam var. Aha. Gelmiş. Gelmiş, dur lan. Seni şuraya koyalım. Ee, şimdi ekran kartı almaya gidiyoruz. Ee, ekran kartı olarak G T X bin altmış altı gigabayt mı alsam? Al, alama çünkü paramız yok. Parayı nasıl kasacağımı bilmiyorum. Bu arada arkadaki Epic Games'i kapatayım, belki o yüzden yeter yapıyor olabilir. Yok, tamam. Ee, ama ekran kartı almam lazım çünkü aa, altı yüz dolara güzel bir ekran kartı varmış. iki bin altmış Ti. Uf. Bakın Epic Games yüzünden oluyormuş. Bir de Sismo. Neyse. Ee, şuradan kasa almayı düşünüyorum. Anakart alalım önce. Bir eski bir anakart alalım. Eski bir RAM alalım. Paramız onlara yetiyor maalesef. Ee, P C E ne lan? Cable, SATA, S S D, C P U.
Bakın anakartlar burada. Eski anakart var mı? D D R ikilik alacağım. Bu D D R ikilik. Ee, üç yüz elli dolar benim kalmış, yüz yetmiş dört dolar. Bir şeyleri satmam lazım. O kasayı satayım ben. Artık bu kasa para kazandır, kazandırıyor mu bilmiyorum ama kasayı satarsam iki yüz elli yedi dolar kazanıyorum. Daha çok az, çok az, acayip az. Buraya bakınca hevessiz gidiyor ya. Neyse. Sen gel şuraya. Fanın önünde dur şöyle. Sen de hem ısınmamış olursun. Eee Sniper B yedi burada daha yok. Bunun, bu Rig X altı yani bizim daha deminki aldığımız şey. Bu arada kameranın şarjı, yani telefon şarjı kırk iki. Yani bir bölümlük şey çıkar. <laughs> Şimdi ee, bu para bize kazandıracak mı bilmiyorum. Bilgisayar para kazandırır bize. Çünkü çalıştırdık, mis gibi de çalışıyor. Şöyle ekran kartının fanları dönüyor, çok az dönüyor. Neden öyle olmuş ki? Ekran kartını çıkartıp geri takacağız. Takamıyoruz. Süper. E, süper takam. La, la takamıyorum. He, üste takamıyormuşum. Üste birazcık kaldı mı? Anakarta sağ tıklayıp launch all diyorsunuz. Ve buradan S C escape escape çalıştırıyorsunuz. Şurada yazıyor zaten S S D bin yirmi dört gigabayt falan diyor. Terabaytlık, yani bir terabaytlık S S D'miz var. Kasamızı şöyle rahatça taşı. Ih. Heh. Evet. Bu bize para kazandırıyor. Abi de ekran kartının fanı hızlı döner gibi oluyor. Şuna bakın. Ortasına bakın. Fanı hızlı ama yanındaki pervaneler çok yavaş dönüyor. Ama detayına kadar yaptıkları için ellerine kollarına sağlık diyoruz. Vay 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 vay. Yeni bir ekran kartı almak için para artışı olmuş. Şöyle bir ekran kartlarına bakalım. Gene hala üç yüz elli beş, iki bin, ee, iki yüz otuz beşe R dokuz üç yüz seksen dört gigabayt var. Bunu al. otuz dokuz dolarımız kaldı.
Aha. Bakın bir tane ekran kartı aldım. Bu neymiş? Gigabyte yazıyor üstünde. Gigabyte'ın R dokuz üç yüz seksen dört gigabaytlık. Aynı benim ekran kartım gibi dört gigabayt. Neyse şöyle. Aa dur dur. Tamam, burada beş yüz milyon tane ekran kartını şey yapacağız da buraya güç lazım. C P U lazım diye C P U'ları keşke satmasaydım. De P-, P C U yani P C U lazım. Ama var otuz dokuz dolarımız var ama. Ne yapacağım? Kasayı mı satayım? Ama kasa da bize para kazandırıyor da gibi gibi kazandırıyor sanki. Ee, Power yüz elli, ee, ekran kartını mı kapattım ben dedim. Start amın. Para kazandırıyor mu? Kazandırmıyor bir türlü. Lan Intel Core i yedi var amına koyayım, sen de birazcık şey yapsana. Sen al şuraya koy ya. Şurada daha iyi durursun. Gören de şeye bağlı, şuraya bağlı olarak gözükür. İyi gözükürsün. Bu ekran kartını şuraya şöyle koyalım. Böyle bir ekran kartı. Bu ekran kartında sizde var mı? Gigabyte yazıyor üstünde. Gigabyte'ın bir tane ekran kartı. Bende Ares'in Asus versiyonu ama Radeon karışık bir şeyler yani. R X beş yüz elli var bende. Size de şöyle göstereyim. Durun bir dakika. Ana sayfaya gideyim. Neredeydi benim M S I Afterburner'ım? Şöyle göstereyim benim ekran kartımı da. iki bin yirmi model bu arada benimki. Ekran kartım gördüğünüz gibi şurada. R X beş yüz elli serisi. Evet. Oyuna geri dönelim. Gösterdim size de ekran kartımı. Abi bu nasıl bir şey lan? Para yok, bir şey yok. Ne yapacağız biz? otuz dokuz dolarımız var. Bunlar çalışıyor mu ya? Ya bir yükseliş yok. Lan oha! Laptop! Lan laptop nerede? Lan laptop! Lan laptop nerede? Lap-, laptop? Ha siktir, laptop yok. Yemin ediyorum size laptop kayboldu. Laptop yok. O neden mi başlayacağım? Yok artık. Neden neden başlayayım? O kadar gittik ki. Lan laptop yok. Laptop siktirip gitti bildiğin. Dur dur, kasanın arkasına mı gitti? Yo. Nerede lan laptop? Lan.
Yok abi, laptop yok. Maalesef laptopu kaybettik. Laptop artı bir like. Bir girip çıkayım, belki gelir laptop. Ee, anana geri gelin. Anana geri gelin. Aa, laptop yok. Laptop yok, görebiliyor musun? Laptop yok ama sen daha <clears throat> monitör olsa seni kullanırdım. Keşke monitör de satsalardı. Değil mi? Monitör satsalar iyi olurdu. Evet, laptopumuz gitti. Hayırlı olsun. U S D'yi bir kırk dört dolar mı? Bir, bir dolar. Laptop burada. Lan laptop <laughs> anlarız ki. Laptop open ne? Süper. Laptop varmış gibi yapıyorlar kankalar. Evet, yeniden başlıyoruz. Hazır mısınız? Evet, ikinci bölümde yeniden başlayan Koca Yürekli Zafer abi yorumlarınızı bekliyorum. Eee new game. Bu sefer doğru. Ee, ne diyelim? R X ve R T X ve R dokuz sevenler. R X, R T X, R dokuz sevenler. Evet, geri geldik. Maalesef yeniden bir kasa toplayacağız. iki bin beş yüz dolarımız var. Bunu bir harcama yapalım. Şöyle okkalı bir şeyler alalım. R X'lerden almayalım artık. R X almayacağım seni. Öyle bakma bana. <laughs> Öyle bakma bana R X, almayacağım seni. Ama gerçek hayatta benimsin. Eee iki bin altmış Ti alacağım. Ve bir tane kasa kasa alacağım. Şu kasayı alacağım abi. Ve de bu kasayı alalım. dokuz yüz iki dolarımız kaldı. Ve güzel bir anakart alalım. Oyuncu P C'si ile güzel bir şey yapacağız. De i yedi i üç mü taksam? <laughs> Tamam. Bunu aldık. Paraya iyi bakmam lazım. iki gigabyte. Tamam. Ee, Trans'te ee, bundan D D R ikilik alacağım. D D R ikilik daha iyi oluyor. Hem az para alıyor ve yüz beş dolarımız kaldı. P C U'yu alacağım. Ama yüz beş dolarda P C U yok kardeşim maalesef. Anakartı satıyor. Hadi lan maşallah lan, güzel kasaymış lan. Benimki bu kadar şekilde değil. Benimki şöyle göstereyim size. Benimki kabloyla savaşıyor. Oy. iki bin altmış Ti'yi de elimize almadık demeyiz be ya. Uf. Neyse. R T X. <laughs> Neyi satayım lan? Para yok doğru düzgün amına koyayım. D D R ikilik anakart aldık da anakartı satmak istemiyorum. Güzel bir anakart çünkü. RAM'ler D D R iki ama olsun. Ama D D R ikiler de çok kötü değil abiciğim. O kadar da kötü değil. Abi benim eskiden D D R ikilik bir tane anakartım vardı. Onunla ee, Nvidia G T yedi Zoom'um vardı o zamanlar. Nedense o daha çok F P S alıyordum yani. Yani üzülmeyin lan. P C U yok diyor. <laughs> S S D misin? S S D alacağız. Durun bir dakika, S S D al. S S D illa bu taraftan beş yüz on iki gigabayt. bin yirmi dört gigabayt. Param yok. altmış dört gigabayt yirmi dolar. altmış dört gigabayt alacağız, yapacak bir şey yok. Paramız kalmadı. Nasıl geçindireceğiz bu eve ya? P C U'yu almam için para lazım. Para yok ama kardeşim. P C U'nun ağzına. Lan. <laughs> Laptop kafayı yedi kardeşim. Şöyle dur lan. Laptop da maşallah lan. Üstünde yani neler var bu laptopun. Bana olan aşkını batmış gülüşen salınman ol. Doyamadım bakışın kılık bey. Verdin vaatler kılık değil.
Zil çaldı. Ben bakmayacağım şu an. Umarım acil bir şey değildir. Gençler gene bok etmiş olabiliriz ortalığı. Gene mi ilk başta? Hayır ya. Ya para kalmadı, bir şey de yapamıyorum. P C alacağım, para yok. Ne yapacağım ben ya? Güya para kazanacaktım. Menü. İster misiniz? Ya da şu da var isterseniz. Oyun oynarken böyle Ruffles, çikolata falan üstüne yemeyi çok seviyorum. Aa, abi bir türlü yapamadık. Kaç dakika oldu video? yirmi bir dakika olmuş. O kırk dakika uğraştık arasında. Neyse, güzel bir şey topluyoruz bu sefer. Yalanımız yok. Güzel bir şey toplayacağım. Ee, gene dört yüz seksen. Neyse. üç bin yetmiş, üç bin seksen Ti. Bunu alsak direkt para bitiyor anasını satayım. O zaman iki bin altmış alalım ya da iki bin seksen alalım. iki bin seksen dokuz yüz. Al bunu. Koca istiyorum, gel beni al şunu. Bunu mu alayım? Bunu almayayım. Bunu bunu al ya. Bu daha az para. Bir de anakart alalım. P C U'yu önce alalım bence. P C U alacak para kalmıyor sonra. bin altı yüz wattlık iki yüz dolarlığı aldım. Ee, D D R dörtlük mü alayım? D D R ikilik, D D R ikilik al. Onlar daha az fiyatlı olduğu için alıyorum. Ee, Trident var. dört gigabaytlık mı alsam? dört gigabaytlı on beş dolar. Ee, iyileştiririz birazcık. O yüzden şimdilik dört gigabaytlıktan iki tane alayım. sekiz gigabayt ek-, ekran kartı diyordum aslında. Ee, i üç mü alayım? i yedi mi? i yedi al gitsin. S S D al, bir de S S D al, S S D al. bin yirmi dörde S S D aldık. Para kalmadı gene. Allah'tan önceden P C U almışız. Gene bulamayacaktık biz. Anın lan. Kasanın içinden geçmişim. Anakart değil mi bu? Bir anda ekran kartı zannettim ya. Bu R T X iki bin seksen Ti. Şöyle göstereyim size de. iki bin seksen Ti dört bin doksan Ti ne kadar çok benziyor değil mi? Ama dört bin doksan Ti yok. RAM'lerden iki tane alıyoruz. Daha da güzelleştiririz bu kasayı. Şimdilik böyle boktan boktan şeyleri takıyoruz. Tabi iki bin seksen Ti'lerle sekiz gigabaytlık RAM yani birazcık fantazi gibi oldu ama olsun yani. Intel Core i yedi, P C U, SATA tampon, şunu bağla, şunu da bağla, şunu da.
Evet, kasamız hazır mı? Hazır. Ee, nereye koyayım bu güzel kasayı? Ha, belki bir şey de takmamış olabiliriz, bilmiyorum ama hazır olduğu belli. Launch olsun. Bununla para kasacağız bakalım. RAM totali sekiz gigabayt aynen. Şu anda öyle. sekiz, sekiz daha on altı. O zaman D D R üç alacağız ya da D D R dört alacağız. otuz iki gigabayta çıkartacağız bunu. Güzelce. Aha. Bakalım şunu bir çalıştıralım değil mi? Oo, çalıştırdık. Save gidip gidip durdu. Neyse, kusura bakmayın, böyle oldu videomuzda. Artık yeter bu kadar. Hadi bakalım. Bay bay, görüşürüz. Şu güzel kasanın yani iki bin seksen Ti'yi görerek şöyle bırakalım. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şöyle bir bitiriş yapayım dedim. Görüşürüz. Lan nerede?